Aşağı yukarı 38 senedir bu dükkanın sahibiyim. 38 senedir bu mesleği yapıyorum. Nazal kuyumcu olarak. Artık satın alma da kalmadı pek. Çünkü insanların satabilecekleri de tükendi. Dolayısıyla yani dükkanı biz genelde bütün meslektaşlarım aynı şekilde görüşüyoruz, konuşuyoruz. Yani açmış olmak için açıyoruz ki arada bir kendi müşterimizin bir ihtiyacı olursa karşılayabilelim diye. Ama normal bu pandemiden dolayı bayağı en çok etkilenen sektörlerden biridir. Çünkü altın biliyorsunuz bir ihtiyaç değil, lüks. İlk pandemi döneminde kapalı açıldığımız zaman insanlar elindeki altınları sattı. Çünkü çocukların okul ihtiyacı vardı. Kendilerinin ekonomik ihtiyaçları vardı. Ama şu anda altın satan yok diyemiyorum. Satacak altın kalmadı insanlarda. Dolayısıyla Allah hepimizin yardımcısı olsun. Durum bu kadar kötü şu anda aslında. Tek umudumuz işte dünyada olduğu gibi Kıbrıs'ta da pandeminin kontrol altına alıp eskisi gibi olması mümkün değil. En azından normale yakın bir seviyeye gelip ekonominin de düzelmesi.
Ama şu anda ne alış ne satış var. Birincisi insanlardaki ekonomik durumdan dolayı satış yok. İkincisi insanlar zaten elindekini çoktan tükettiği için alış da yok. Sadece nedir? Mecburiyetten olan alışlar var. O da nedir? Ya bir doğum günüdür. İşte çocuk doğdu. Doğan çocuk için. Ya da çok çok özel bir gündür. O da dışarıdaki sektörlerden dolayı bize zaten listenin en sonunda bulunuyoruz. Dolayısıyla hem ekonomik durumdan dolayı hem de insanların bunu karşılamamasından dolayı büyük oranda bir satışta azalma var. O kadar kötü durumda.
Piyasayı canlandırmak aslında bir nebze bizim elimizde olsa da aslında devletin elindedir. Biliyorsunuz Covid'den dolayı her yer kapatılıyor ve bu da sağlığımızdan dolayı yapılan bir şey. Sağlığımızı korumak için yapılan bir şey ama bunu etkileyen faktörler de tabii ki bizim halkımızın tutumu. Birazcık daha böyle uysak kurallara daha erken bu şeyden çıkarız diye düşünüyorum açıkçası. Yani bu kısır döngüden çıkarız diye düşünüyorum.
Alım satım olayında arz talep meselesi bunun. Şimdi ben satmazsam ne alacağım? Altın satamıyorum. Satamayınca alış durumuna düşemem. Alış durumu diye bir kaide yok. Param olmazsa neyi alayım?
Sabahleyin geliyoruz buraya, akşama kadar ense yapıyoruz. Kahve çay içiyoruz, akşam da geri gidiyoruz. Nasıl altın alacağız? 3 aydan beri 4 sefer siftah etmişiz. İkisinde de çeyrek satmışız. O da kalmadı çok şükür. Çünkü herkes çeyrek istiyor. Altın alan kimse yok. Bu işin formülü ancak bu ancak zaten ekonomi sıfır. Devletimizin kasasında zaten para yok. Elbette ki bu geçecek. Bu Covid geçecek. Gelen giden çoğalacak. Turizm gelecek. Bir hareketlilik olacak ki başlasın bir şeyler. Şimdi durduğu yerde biz Amerika, İngiltere, Fransa değiliz ki.